Heh. Abicim tamam mı, geldi mi? Keman şeklinde. Tamam süper, ben alacağım onu. Saat kaçta geleyim? 5'te. Tam 5'te oradayım, aman gecikmesin. Aynen. Ya işte bu sevgililer günü biz de uyduk. Vallahi en önemli gün. Bir Cumhuriyet Bayramı bir de bu. O derece abi. Aynen tamam. Her şey güzel. Tamam süper. Eline sağlık eyvallah.
Kimin sevgililer günü?
Ateş? Söyleyemem abi.
Niye?
Söz verdim.
Kime? Şişt. Kime oğlum? Kime söz verdin?
Aslı abi.
Aslı mı?
Hı. Ya bir organizasyon yapıyormuş. Tam da bahsetmedi, emin de değilim. Ama kesin değilmiş işte.
Bak işte o kadar sevmem yapmayalım dedim ama dayanamamış demek ki.
Dedin de işte kız milleti. Ama yapmayabilir, haberin olsun.
Yok yok. Dediyse yaparım.
Ya işte sen bakarsın abicim, benim işim var, çıkıyorum.
Nereye lan, dükkana mı?
Yok başka yere.
Oh.
Günaydın.
Günaydın.
Konuştum çocuklarla. Akşam tamam.
Nasıl?
Ve kelebekli su burada kalacak. Biz çıkacağız.
Heyecanlandım. Nereye gidiyoruz?
Düşün bakalım nereye? Azıcık merak et.
Aşağıdan gelir Kozalı gelin, topla fistanını, toz olur gelin. Topla fistanını, toz olur gelin. Gülüşün gölgeli.
Alo.
Ha sarı kız. Nasıl gidiyor kızım?
Yarım saat öncesine göre daha iyiyiz. Restoran süsleniyor.
Ha, aferin size. Şöyle iyice bir süsleyin. Her şey tamam olsun, tamam mı? İyi süsleyin.
Siz de süslendiniz mi?
Birazdan bir süsleneceğim. Vallahi kapıdan girdiğimde sen bile tanımayacaksın beni.
Tamam. Bugün o gündür lan. Yarın tam aile olacağız ha. Gurbete düşenin gecedir.
Başar.
Efendim Faryalı?
Koçum rezervasyon maili falan gelmemiş.
O işte küçük bir sıkıntı oldu. Halletmeye çalışıyorum. Ben haberdar edeceğim seni.
Aman diyeyim ha bak umut bağladık. Söz verdin koçum.
Yok abicim yok. Bakacağız yani.
Hadi gözünü seveyim. Hadi bakalım.
Tamam, tamam hoşça kal.
Tamamdır Başar. Sen valizlerini toplayabilirsin.
Gerçekten mi?
Başkanla konuştum. İstanbul'da güzel günler bekliyor seni.
Bora Bey, çok teşekkür ederim.
Bir sıkıntı olursa Lale ararsın, tamam mı?
Elbette.
Fas, yardımcı ol Başar Bey. Kaldı bir.
Merak etme. Uyumadın mı sen?
Daha fena. Rüyamda gördüm.
Keşke ben de görsem.
Zor oluyor uyanmak. Ne yapalım, çalışacağız.
Sen çıkmadın mı?
Duruyorum, çıkacağım birazdan.
Ne oldu?
Ya Aslı bana bir şeyler hazırlıyormuş.
Sevgililer günü.
Hı.
Buna mı sıkıldın?
Ya ben sevmiyorum söyle. Şimdi ben de gidip ona hediye almak zorunda kalacağım falan.
Alıver bir şey ya. Kız uğraşıyor dünden beri kek elbise bilmem ne. Al sen de.
Ya sevmiyorum, sevmiyorum. Sahte geliyor bana.
Ya ne bileyim o zaman al onu götür bir yere. Ya yap bir şey olmaz öyle. Ara mesela öğren neredeymiş böyle çiçek miçek al. İşte akşam götür böyle beklemediği bir anda.
Çalışırım diyorsun öyle.
Ben diyorum çalışmaz mı?
Sen de çok biliyorsun ha.
Kendime hayrım yok.
Gel kız bir sarılayım sana.
Neden?
Gel gel. Lan kız kardeş gibisi var mı be? Bacı forever.
Ne demek Aslı sana organizasyon hazırlıyor ya? Ne demek ya? Nasıl saçma bir şey bu ya?
Ya Aslı diyemedim, anlasana beni. Su meselesi.
Az derdim var çünkü benim, değil mi Kelebek? Çok az derdim var.
Ben çözümünü buldum Aslı. Bak.
Bu ne bu?
Hayri'nin ekleri.
Ne bu?
İşte Ateşe hediye buymuş. Aslında organizasyon buymuş yani.
Manyak mısın acaba? Eklerden hediye mi olur?
Ya ben denedim Aslı. Kardeşinde çalışıyor. Kardeşi seviyorsa abisi de sever.
Allah'ım ya. Bazen diyorum ki acaba Hayri diye biri yok ve bu eklerleri sen mi yapıyorsun?
Olur mu? Tut. Bodrum'da en güzel şey bu. Bak şimdi organizasyon çok basit. Ateşi çağırıyorsun, beraber yiyorsunuz, kenarlar çikolata oluyor. Gerisi sende Aslı.
Al şunu al ya. Saçma sapan.
E ne yapacağız peki?
Bir yere gidelim yemek yiyelim diyeyim bari. Ne diyeyim?
Olmaz.
O ne demek ya?
Çünkü abimle Yıldız abla düğüne gidecekmiş. Ben de sen bakarsın dedim restorana.
Benim sevgilim yok mu Kelebek ya? Vallahi şimdi bileklerimi keseceğim ha.
E adam nefret ediyorum dedi Aslı.
Nefret eden adamı başıma sardın ama hediye diye.
Ya ne olur ya, ne olur. Ha? Yara saplantım benim abi. Hayatımın en önemli günü, yalvarırım. Ha, siz ateşte restoranda efendi şekilde kalın.
Ay Allah'ım ya, Allah'ım ya. Madem evlatlık olacaktım bari datça matça olaydı.
Olmaz. Datça'da ölürsün Aslı. Yaş ortalaması 74. Gel öpeceğim. Oh canım ciğerim benim.
Git Kelebek.
Hadi gel bir daha öpeyim. Hadi görüşürüz.
Organizasyonmuş. Ne organizasyonu ya? Hoş geldin.
Ya kusura bakma böyle geldim ama aslında böyle gelmedim. Daha önce geldim. Oradan biraz baktım emin olmak için yalnız olduğuna.
Yapma böyle bir şey olmaz.
Ateş?
Ateş anlar, merak etme.
Ben iyi misin diye bakmaya geldim.
E işte.
Engin gidiyormuş Kos'a. Belki biz.
Evet.
Olmazsa ben de gideceğim zaten.
Hiç gerek yok Uzay.
Yok. Ben yapmak istiyorum bunu.
Teşekkür ederim.
Tamam. Ben gideyim.
Aslı.
Hı.
Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Sağ ol Uzay, senin de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.